Merhaba, ben doçent doktor Aylin Önder Dirican. Sizlere jinekolojide minimal invaziv cerrahiler arasında yer alan laparoskopik yani kapalı cerrahiden bahsetmek istiyorum. Bu yöntem karın bölgesinde açılan çok küçük kesilerden yerleştirilen optik bir kamera ve özelleştirilmiş cerrahi aletler aracılığıyla gerçekleştirilir. Uygun cerrahi yöntem seçimi hastalığın niteliğine, bireysel faktörlere bağlı olmakla birlikte açık cerrahi ile yapabileceğimiz birçok jinekolojik hastalığı kapalı yöntemle tedavi edebilmekteyiz. Özellikle endometriozis, atipik yerleşimli miyomlar, geçirilmiş cerrahiler gibi daha kompleks durumlarda biz hekimlere daha iyi bir anatomik oryantasyon sağlamakta, bu da cerrahideki başarıyı artırmaktadır. Laparoskopik cerrahinin hastalarımız için en büyük avantajı açık ameliyatlara göre çok daha az ağrı, daha kısa sürede hastanede kalış süresi, günlük yaşama daha hızlı dönüş sağlamasıdır. Aynı zamanda enfeksiyon ve kanama riski çok daha az ve küçük kesiler dolayısıyla kozmetik sonuçlar daha iyidir. Bu nedenle birçok jinekolojik hastalıkta eğer kararımız cerrahi ise kapalı cerrahi seçimi önemlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.